Bağcılar savanalarında sıradan bir gün. Kabilesini korumaya çalışan iki Arizona kertenkelesinin büyük savaşı. Bir süreliğine sürü içindeki hayat sakin ve huzurlu geçmiş. Ama ufukta kara bulutlar belirmeye başlıyor. Son derece güçlü ve etkili iki kertenkele sürülerini savaşa sürüklüyor. Bu kertenkeleler Trekya olarak biliniyor. Anlamıysa ölümsüz dansçılar. Dans etmek için doğdular. Uzun süredir birbirlerine besledikleri öfkeyi kusmayı bekliyorlardı. Ve sonunda o gün geldi. Bu çekişmeli savaş günlerce sürebilir.